Videonun sonunda bu harika lehim standını yapmış olacağız. Çok güzel bir çalışma oldu. Şimdiden herkese iyi seyirler. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün harika bir kendin yap videosu yapacağız. Kendimize bir lehim standı yapacağız. Basit bir şey yapmayı düşünüyordum. Elimdeki malzemeleri gördükçe daha karmaşık, daha güzel bir hal almaya başlayacağını hayal ettim. Elimde şöyle bir çerçeve buldum. Çerçevenin altı. Bunu kullanmaya karar verdim. Tripodum vardı, kırık. Bunu lehimleri tutabilmek için yapacağım. Uçlarına krokodiller ekleyeceğim. Şu şekil koyacağım. Şuradan vidalanabiliyor. Buraya vidalayacağız. Başka ne koyabiliriz? Işık koyacağım. Bir tane. Bunu koyabilirim. Daha sonra ne mi yapacağız? Bunun üstüne bir tane fan ekleyeceğim. Bunu çalıştırdığımız anda fan da çalışacak. Burada fana güç vereceğim. Aklımda deli deli şeyler. Bakalım neler yapabileceğiz. Hangilerini gerçekleştirebileceğiz. Videomuz başlasın. Nerede kaldık? Bu çok büyük olacak. Bunu kullanmaktan vazgeçtim. Onun yerine şu ışığı kullanacağım. Kör edeyim mi size? Evet. Bu ışık daha iyi olacaktır.
Pilli. Hem de ekstra bir kablo bağlantısı yapmak zorunda değilim. Onu öyle yapınca buraya montajdan vazgeçtim tabi. Nasıl olacak bu? Üçüncü ayağa bunu montaj edeceğim. Bu şekilde. Bu da burada duracak. Harika olacak ya. Çok müthiş olacak. Işığım burada olacak. Burada da krokodiller olacak. Eldiven de yırtılmış. Devam. That's it.
Evet, bitti. Fanımıza düğme de yaptım. Şimdi lehimi takalım. Evet, gerçekten de harika bir şey oldu. Fanı biraz kaldıralım. Burada krokodillerimiz var. Şöyle takıyoruz. Işığımız var. Işığımızı veriyoruz yukarıdan. Fanımızı bir düğmeyle çalıştırıyoruz. Dahası lehim tutacağımız var burada. Buradan lehimleri alabiliyoruz. Buradan kızaklı yapmıştık bunu. Bakın. Hiç göze möze gelmeyecek hiçbir şekilde. Kablo falan hiçbir yerde görünmüyor. Burada bir düğmeyle açıp kapatabiliyorum. Daha güzel bir şey göstereceğim videonun sonunda. Şimdi şöyle yakından bakalım. Fanımız burada. Boya oldu hep. Işığımız burada. Krokodillerimiz. Uçlarına makaron geçirdim ki devreye vesaire zarar vermesin. Buna tenis raketinin sapını keserek şöyle lehimimizi buraya atıyoruz. Ama düğmemiz burada. Basınca tabii önce takmamız lazım. Düğmeye basınca lehim alanına yaklaştırabiliriz. Burada hiçbir hava üfleme yok. Hepsini buraya üflüyor. Üflemeyi oraya yapıyor. Kapatalım.
İşte tek işin elektrik kısmı burası bu projenin. Geri kalan mekanik. Kanalımızın adı bu yüzden elektromekanik. Kapatalım. İşte buraya lehim pastasını vesaire koydum. Şimdi videonun sonunda göstereceğim dediğim şeye gelelim. İşimiz bittiği zaman ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Şöyle. Sonra bunu kaldırıyoruz. Kancayı görüyorsunuz. Bitti. Bitince duvara asıyoruz. Bu kadar basit. Lazım mı oldu? Kaldır. Koy. Tekrardan işe devam. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenerek, abone değilseniz de abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.